Merhaba değerli izleyiciler. Güzel yurdumdan gün geçmiyor ki fıkra gibi olaylar karşımıza çıkmasın. Bugün de yine birbirinden trajikomik, hatta fık, oldukça güldüren, eğlendiren haberlerle karşınızdayız. İlk haberimiz İstanbul Sultan Gazi'den. İstanbul Sultan Gazi semtinde evine hırsız giren adamın aracıyla bir süre sonra adam yine evine döndü. Evet, olmaz demeyin, oluyor. Olay şöyle gerçekleşti. İstanbul Sultan Gazi'de oturan Serkan İlhan isimli vatandaşın evine hırsız girdi. Hırsızı gören Serkan İlhan'ın kızı çığlık attı. Bunun üzerine hırsızlar bulduğu kumbarayı alarak kaçtılar. Peşinden, hırsızların peşinden koşan Serkan İlhan'ı görünce hırsızlar çaldıkları kumbarayı bir çöp tenekesine atarak, pardon kamyonetin kasasına atarak uzaklaşmaya başladılar. Hırsızların peşinden koşan Serkan İlhan kumbarayı bulduktan sonra evine dönmek için yoldan geçen araçlara el etmeye başladı. Araçlardan biri durdu ve Serkan İlhan'ı evine kadar bıraktı. Fakat buraya karşı kadar her şey normal gözükse de Serkan İlhan'ı ev, el atarak evine bırakan aracın sahipleri Serkan evin, İlhan'ın evine gelen hırsızlardı sevgili dinleyiciler. Evet, olmaz demeyin, oluyormuş demek ki. Siz de bundan sonra yolda el attığınız kişilere mümkün olduğunca dikkat edin. Özellikle de son zamanlarda evinize hırsız girmiş. Evet değerli izleyiciler. İkinci sıra dışı haberimiz de Samsun'dan. Samsun'da ikamet eden Atilla Nuran isimli vatandaş yirmi yıldır orlon, yün ve kadife yiyerek yaşamını sürdürüyor. Psikolojik rahatsızlıkları nedeniyle yaklaşık yirmi yıldır sürekli kadife, orlon, yün yiyen e, Atilla Nuran isimli vatandaşımız karısının çeyizini de yiyor sevgili dinleyiciler. Karısının çeyizini yiyen Atilla Nurhan'dan bir süre sonra illallah eden eşi Atilla Bey'i boşuyor. Ve Atilla Bey bundan çok rahatsız olduğunu söylüyor. Bir an önce yetkililerden bu sağlık sorununa çare bulunması için davet ediyor. Yetkililerden rica ediyor. En son haberimiz yine bomba gibi sevgili izleyiciler. Elazığ'ın Sivrice ilçesine bağlı Gözeli köyünde oturan bir vatandaş günler önce midesine sinek giriyor, sinek yutuyor daha doğrusu. Sinek yuttuğunu fark eden vatandaş sineği öldürmek için, evet yanlış duymadınız, sineği öldürmek için zehir içiyor sevgili izleyiciler. on iki gün boyunca içtiği zehirin etkisiyle yoğun bakımda kalan vatandaş on iki gün sonra güç bela doktorların tedavisiyle uyandırılarak normal sağlığına geri dönüyor.
Evli ve yaklaşık on beş çocuğu olan vatandaşın sağlık durumu şu an oldukça iyi. Evet Yolcu T V izleyicileri. Bugün yine sizlerle birbirinden trajikomik haberlerle karşınızda oldum. Bir sonraki hafta en az bunun kadar ve hatta bu haberlerden çok daha komik haberleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğimize sözünü veriyor. Şimdiden sizlere Allah'a ısmarladık diyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Ben spikeriniz Cinnettin Tripatan. K Haber'le kalın, Yolcu T V ile kalın.